Yaman kaybol o benim süslü çiçeğim Bakışına erir içim buz gibi renklensin geceyiz Allah'ım inşallah iki günde ödedim Eşler, Allah'ım rederimde kalalım, yukarıda kalayım Allah'ım inşallah iki günde ödedim bir rederimde kalalım, yukarıda kalayım Aşkım. Efendim aşkım. Ben bir şey soracağım ya. Sor. Seni aldatırsam ne yaparsın bebeğim? Anlamışsın durumu. Anladım bebeğim anladım. Lan kızı kalbinden vurdun. Beni kalbimden vuranlar var ya. Ben değil bu vurdu. Sürüne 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 kapımı çalacağım. Özür dile. Karşıma geçip kız.